Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi. Gah coşarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Ben Yunus'u biçareyim, dost elinden avareyim. Baştan aşağı ah yareyim, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Oh.